Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber e, tek renk bölümünün çok izlendi. Şu an ikinci bölümünü çekiyoruz ama bu sefer sadece ben ve Sümeyye değiliz. Bu sefer ben, Sümeyye, Mahmut, Bedirhan, Furkan ve Mahmut'la beraberiz. Sizlerle beraber şöyle bir ekip ordu kurduk.
Ben
Hepsi de pankart tutmuş. Abone olun ve like atın arkadaşlar. Bunları unutmayın.
Bunu da oku. Benimkini de oku.
<laughs> Dizi videolarını beğenmeyi unutmayın yazmış Sümeyye. Tamam.
Ben de varım.
Şimdi hepimiz bir renk seçeceğiz. Ben e, hangi rengi seçsem? Kahverengi seçiyorum ya ben.
Ben turuncu.
Ben de mavi.
Ben kırmızı. Ben de ben de sarı.
Tamam. Şimdi ilk önce arkadaşlar ben videoyu durduracağım. Herkes giyinip buraya tekrardan gelecek. Anlaş, anlaş, ay ağzım anlaştınız mı?
Yuhuu. Evet.
Tamam, hadi kapatıyorum şu an.
Tamam. İyi. Şimdi giyinelim.
Ben de kırmızı. Abone.
Evet arkadaşlar, karakterlerimizi yaptık.
Abone.
İlk öncelikle ben şöyle oldu
Ben siyah aldım.
Abone.
benimki. Böyle bir karakter.
Abone.
Şimdi Sümeyye'ninkisine bakalım. Sümeyye'ninkisi böyle oldu. Sümeyye pankartı çek bir baksınlar. Sümeyye pankartı çek.
Bakın. Şöyle dur bir dakika, pankartı çekiyorum. Çektim. Kulaklığım da var.
Evet. Sümeyye dur. Şöyle. Biz aslında ikiz olmuşuz. Şöyle güzel olmuş.
İrem, ben siyah rengi aldım bu arada. Turuncu demiştim de.
Hı, evet. Ee, Bedirhan'ın rengi böyle. Bedirhan gel bir buraya. Bedirhan buraya gel. Buraya gel. Heh. Dur Bedirhan orada. Bedirhan'ın karakteri bu şekilde. Şöyle göstereyim.
Ben
Tamam. Şimdi Furkan gel bir. Buraya gel Furkan, buraya gel Furkan. Furkan. <laughs> Furkan'ın ikisi böyle. Tamam mı?
sanki bir üniversiteden gelmiş gibi.
Karabük Üniversitesi'nden. Mahmut, Mahmut, Mahmut da sarıyı almıştı. Mahmut buraya gel Mahmut, dur dur.
Oha ama çok güzel olmuş lan.
Mahmut Furkan'dan bile daha hoş olmuş.
Aynen.
Kana bak sen.
Mahmut da böyle olmuş. Mahmut gel. Heh, Mahmut da böyle. Tamam arkadaşlar. Şimdi arabanızı seçin, evlerinize alın.
Hadi seçelim arabamızı.
Videoyu...
Plastik evli, evli arabam.
Allah, kahverengi araba yok ki.
Var, nasıl yok?
Aa, varmış.
Mezarlık arabası.
Dur ben hangi arabayı alayım?
İrem.
Kahverengi arabayı geçtim mal.
İrem bende araba yok.
Yukarı çık, yukarı geçti.
Kırmızı.
Bu.
İrem.
He. Alt da vardı la.
İrem kırmızı araba yok.
Tamam. <laughs>
İrem.
Ha.
Kırmızı arabam yok.
E, motor alacaksan. Motor kırmızıdır.
He.
Evet ya.
E neredesiniz siz evle?
Keriz.
Geliyorum.
Keriz evladım.
Evet şimdi Bedirhan çekil.
Herkes
E, arabalarını alan evlerine geçsin. Evleri de kahverengi almak zorundasınız. Yani hayır, kahverengi değil.
Ben
Kendi renginiz neyse onu.
ben mavi almak istiyorum. Çünkü rengim mavi.
ben de siyah.
Arkadaşlar ben bu arada ehliyeti kasaptan aldım. O yüzden böyle sürüyorum.
<laughs> Ben No yirmi dörtte No yirmi dörtteyim.
Arkadaşlar abone abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Ben No yirmi ikideyim.
Ben no ben No yirmi dörtteyim. Ben No yirmi üç.
Ben No yirmi üç.
Tamam susun.
Abone olun.
Ben No yirmi iki.
Ben No yirmi bir.
Allah.
No yirmi üç.
Ben niye kullanmayı bilmiyorum ya böyle.
Arkadaşlar evinizi bedavaya boyatabiliyorsunuz.
Evet, ben de maviye boyattım.
İstediğin
Aa, çok ilginç bir bilgi Mahmut, biliyor musun? Biz bilmiyorduk onu.
Benim evim No yirmi birde.
Ben boyattım.
Yani böylece istediğimiz evi alabiliriz. Ama premiumlu olanları alamayız.
Ve benimkisi No yirmi birde.
Kim benim arabamı çarptı lan?
Ben
Furkan vurur ama seni.
Furkan çünkü arabası mavi.
Ben, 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 benim arabam mavi.
İrem yanınıza geliyor.
Bu yeni mi gelmiş? Bunu bir alayım arkadaşlar ben.
İrem ben No yirmi üçteyim.
Oya.
<laughs>
Ne oldu?
Ne? <laughs> Ne oldu?
Ne oldu? Ne oldu?
Ne?
Ne oldu?
İrem, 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 İrem,
Aa! Ya ama lütfen söyle.
İrem, İrem evi açarken Furkan sayfasını ittim aşağı düştü.
Çiftlik ev aldım arkadaşlar. Şimdi benim evim bu, arabam da bu. Şimdi diğerlerinin evlerine gideceğiz.
Evet benim evime gidiyoruz.
Şimdi sıra Bedran'ın evine gideceğiz.
No yirmi üçe gelin.
Tamam. Ben arabayı burada park edeyim ya.
No yirmi üç.
Benimkisi de No yirmi bir. Can, beni düşeceğim, sus.
Keyif. Can yeter.
No yirmi üç.
No yirmi üç hemen gidelim bir. Can Allah'ıma elimin tersinde sana. Bedran'ın evi de bu. Tamam. Oldu. Şimdi Sümeyye'nin evine gidelim. Sümeyye'nin o kaç?
yirmi dört.
İlk önce Mahmut'un evine gidelim. Mahmut sarı yapmış. Bu da güzel. Evet. Furkan, Furkan sen hangi rengi seçmiştin?
Ben mavi No yirmi bir.
Eşek. Bunun neresi mavi?
E, evin içi mavi.
E dışını da maviye boya.
E dışı maviye boyamıyor.
Oy.
Boyanamıyor. Ama evin içi çok güzel ha, gir.
Tamamdır gidelim.
Uf.
Evin içine kapı.
Of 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 of.
Evin içine girin bak şey gibi.
Oy İrem.
Bakayım.
Tamam. Şimdi ben çıkayım. Başka kime gidelim?
Ben burada dört çek. Şimdi evin içi mavi ya.
Velet T V. Sümeyye seninkisi kaçtı?
Şimdi buna bas.
Bastım işte.
Mavi.
Mavi oldu.
Şimdi dışın mavi oldu.
No yirmi dört.
He.
Furkan.
Sümeyye siyah da evin ha.
Ne?
Siyah niye yapmadın?
Geçin.
Yaptı bak.
Hani?
Ha yaptım.
Ha. Sümeyye'nin evi de bu arkadaşlar. Hepinize durun.
Çok kötü.
E, gelin bir e, kapanışı yapalım.
Bu da araba. Bu da araba.
No yirmi sekizde kapanışı yapalım.
Senin ağzına sıçayım.
Bir dakika arkadaşlar.
No
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Like atıp abone olmayı unutmayınız. Hepinizi çok seviyoruz.
Bay bay.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Abone ol.
Görüşürüz. Like atıp abone olmayı unutmayın.